Cumamız mübarek olsun inşallah. Tabii biz göreve geldiğimiz günden beri onlarca yatırım yaptık. Onlarca projelerde inşallah devreye girecekler. Tabii biz belediye olarak belediyeciliğin sadece bina yapmak değil, aynı zamanda sosyal faaliyetler, çiftçimizin yanında olmamız gerektiği bir makam olarak gördüğümüz için o günden bugüne yaptığımız işlerimiz var. Göreve gelir gelmez yaptığımız işlerden birisi de Kırsal Kalkınma Müdürlüğü kurduk, Sağlık İşleri Müdürlüğü kurduk ve belediyede olmayan kadroları ihdas ettik. Mesela daha önceden belediyemizde bir veterinerimiz yoktu, veterinerimiz var şu anda inşallah. Ziraat mühendisimiz yoktu, ziraat mühendisimiz var ve bu veterinerlerimiz ve ziraat mühendislerimiz, muhtarlarımız bilirler, köy köy gezdik. Hangi köyde ne envanter var, neler yapılabilir, nelere dikkat etmek lazım. Onlarla beraber istişareli bir şekilde gidiyoruz inşallah. Tabii göreve geldikten sonra pandemi süreci yaşadık. O pandemi sürecinde de bir takım sıkıntılar çektik. Bu sıkıntıları da bir ilçedeki bürokratlarımızla, işte bütün imamlarımızla, muhtarlarımızla beraber inşallah geçtik, atlattık. İnşallah bundan sonra bu süreçte bu tür sıkıntılar yaşamayız diyoruz. İnşallah Rabbim bundan sonraki süreçte hepimize sağlık, sıhhat, afiyetler versin diyoruz. Tabii geçen sene ilkini yaptığımız fide dağıtım törenini inşallah bu sene ikincisini gerçekleştiriyoruz. Geçen sene yaklaşık 350 bin civarında fide dağıtmıştık. Köylerimizden işte bu tohumları, fideleri eken hemşerilerimizden memnuniyet aldık ve bu sene de buna devam ediyoruz. Geçen sene 350 bin dağıttığımız fideyi bu sene 457 bine çıkardık.
Geçen sene 650 tane hemşerimiz bundan istifade etmişti. Bu sene 800 hemşerimiz inşallah bundan istifade edecek. Tabii bu fideleri dağıtırken hiç toprakla buluşmamış hemşeriler, buluşmayan hemşerilerimiz vardı. Bu fideleri aldılar, gittiler, toprakla buluştular. Geçen sene bir eken bu sene iki ekecek. Böylece toprağı görmemiş, toprakla buluşmayan hemşerilerimizin toprakla buluşmasına vesile olduk biz Kızılcahamam Belediyesi olarak. Bu sene bu sayıyı da artırdık. İnşallah tabii bildiğiniz gibi bu pandemi sürecinde en çok çektiğimiz sıkıntılardan birisi üretimdi. Dolayısıyla bizler de Kızılcahamam Belediyesi olarak bu üretime bir nebze katkımız olsun diye geçen sene ve bu sene fide dağıttık. Sadece fide mi dağıttık? Geçen sene bu fide dağıtımının haricinde tabii şeylerimizin, üreticilerimizin elinde kalan soğanlar vardı. Bu soğanları üreticilerimizden aldık ve ihtiyaç sahibi 800 tane hemşerimize bu soğanları dağıttık. İnşallah tabii belediyemizin durumu düzeldikçe bu tip faaliyetlerimizde, sosyal faaliyetlerimizle beraber artarak devam edecek. Ben tekrar bu fide dağıtımına gösterdiğiniz, bu ekim tarıma gösterdiğiniz ilgi alakadan dolayı hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki sene, ondan sonraki senelerde bu tip faaliyetlerimizin devam etmesi için Yüce Rabbimizden temenni ediyorum. Tekrar buralara geldiğiniz için ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum ve cumanızı mübarek ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Bakanım, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli ilçemizin değerli amirleri, sivil toplum ve basın mensuplarımız, değerli vatandaşlarım, hemşehrilerim, sizleri kaymakamlığımız adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bu güzel günde, artık yazın da yavaş yavaş kendini hissettirdiği bu güzel günde sizlerle beraber olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Pandemiyle beraber üretimin, çiftçinin, tarımın önemini bir kez daha anladık. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu gibi belalardan tamamen kurtulmuş olarak, pandemidir, virüstür bunlardan kurtulmuş olarak daha sağlıklı yılları birlikte geçirmemizi diliyorum. Bu güzel programda bu kıymetli katkılarla inşallah yazın bahçelerimizi şenlendirecek fideler nedeniyle başta belediye başkanımız Süleyman Acar Bey ve ekibine teşekkür ediyorum. Katkılarınız ve katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.
Cümleten selamünaleyküm. Cumanız mübarek olsun. Değerli kaymakamım, değerli belediye başkanım, değerli bürokratlarımız, değerli ilçe başkanım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çiftçiler. Öncelikle sözlerime başlarken hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi bu güzel günde sizlere ve bizlere olsun.
Böyle güzel bir münasebetle sizlerle bir arada olmaktan mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu güzel organizasyondan dolayı değerli belediye başkanımıza ve ekibine şükranlarımı sunuyorum. Sözlerimin başında da biraz sizleri beklettiğim için kusura kalmayın. Çünkü Kahramankazan'da da bir fide dağıtımı vardı. Orada da bulunmamızı ısrarla talep ettikleri için oraya uğradık. Oradan hızlı bir şekilde buraya intikal ettik. Bundan dolayı sizleri biraz beklettiysem kusura kalmayın. Değerli kardeşlerim, evet, son zamanlarda yaşamış olduğumuz tecrübeler bize şunu gösteriyor ki tarım çok önemli, arazi çok önemli, ekmek, biçmek çok önemli. İşte pandeminin getirmiş olduğu sıkıntılar ortada. Ukrayna Savaşı'nın yol açtığı sıkıntılar ortada. O savaşla birlikte ay çekirdeği, işte ay çekirdeği yağ krizi vesaire, dünyanın çeşitli ülkelerinden, Avrupa ülkelerinden, gelişmiş ülkelerde nasıl bazı gıda maddelerinde sıkıntılar yaşandığını, rafların boş kaldığını hep birlikte görüyoruz. Biz Rabbimize hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Allah bize bu güzel toprakları bahşetmiş. Türkiye çok şükür %100 kendisine yetebilen, hatta fazla üretip satabilen bir ülke. Dolayısıyla bundan dolayı Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz. Ama vatandaşlarımızın şunu da bilmesi gerekiyor ki artık boş bir metrekare dahi toprağı boş bırakmayacağız, ekeceğiz, biçeceğiz. Kendi ürettiğimiz kadar, üretebildiğimiz kadar üretme gayreti içerisinde olacağız. Burada köylülerimiz, çiftçilerimiz veya bahçelerinde, hobi bahçelerinde kardeşlerimiz, bakın burada fidelerimiz karşımızda duruyor. Her türlü sebze fidesi var. İnşallah bunları alıp ekip kendi ürününü kendisi yetiştirmiş olacak. Bu güzel bir hizmet. Bundan sonra artık bu şekilde hareket ederek belediyemiz de geçtiğimiz yıl işte 350 bin fide dağıttı. Bu sene sayı arttı, 100 binin üzerinde bir artış var. İnşallah önümüzdeki yıllarda da belediyemiz bu şekilde desteğini %50 hibe destekle bu fideleri sizlere dağıtıyor ve sizlerin de görevi bunu toprakla buluşturmak. Siz de zaten bunu arzu ediyorsunuz. Bugün burada bunun için toplandınız. Ben hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza, ekibine bir kez daha ilçe kaymakamımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun, fidelerimiz bereketli olsun, ürünümüz bol olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.
Teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Sayın misafirler, ürünlerimizin bereketli olması için ilçe müftülüğümüzden Ercan Kaya hocamızı dua için kürsüye davet ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme iftah aleyna ebvabe rahmetik ve yessir aleyna hazayne fadlike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin, şu mübarek günde binlerce, milyonlarca fideyi Bismillah diyerek senin isminle toprakla buluşturuyoruz. Hayırlı, uğurlu, bereketli eyle Allah'ım. Bu fidelerimizi her türlü beladan, musibetten, afetten muhafaza eyle. Dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Dirliğimizi, birliğimizi daim eyle. Devletimizi, milletimizi payidar eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın protokol üyelerimizi dağıtımı gerçekleştirmek için standların önüne arz ediyorum efendim.